Evet arkadaşlar, Motobis Modif Shop'a geldik. Motosikletimi hemen tezgaha aldık. Murat abiyle tanıştık. Bu arada süper bir insan. Birazdan kendisiyle tanıştıracağım sizi. Son işlemleri yapıyor. Göstermiyorum. Şöyle ucundan azıcık böyle bir göstereyim, hemen çeviriyorum. Harika bir yerdeyiz arkadaşlar. Sis farları ile ilgili ve motosiklet aksesuarları ile ilgili ufak birkaç tane soru soracağım zaten. Murat abi de detayları bizimle paylaşacak. Haydi bakalım. Evet abi, hazırız. Selamlama geldi. Wow, selektör yapınca gördüğünüz gibi. Bu arada e, bu uzunlarda selektör yaparken ki sis farlarının davranışı değişebiliyor arkadaşlar. Modları var. E, selektörünüze göre farklı davranışlarda e, sisteme uygulayabiliyor. Gördüğünüz gibi mesela şu an uzunlar yanarken farklı farklı selektörler atıyor. Murat abi biraz sen anlat oradan. Özellikleri nasıl bu sis farlarımızın?
Sis farımızın özelliği şu, e, bunlar normal on watt, e, çift renk, hem sarı hem beyaz olan bir sis farı. I P altmış yedi su geçirmiyor kesinlikle. E, modülümüz zaten selektör e, özellikli bir modül. Selektör attığınızda da e, konumda, yani siste ne konum olursa olsun selektör attığınızda sis de aynı selektörün yaptığı özelliği yapıyor. E, Ayrıyeten şöyle anlatayım. Toplamda on üç tane normal sisin çakar modu var. Ee, şöyle göstereyim. Mesela bir, iki, üç, dört, beş,
Aa, çok güzelmiş.
altı, evet, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç.
Uçak gibi oldu ya. Oh oh oh. Vay.
Bu son modu. Ondan sonra gördüğün gibi bundan sonra selamlamasını yapıp sıfıra başa dönüyor. Ee, cihazı kapatmadığı müddetçe selektör attığında sislerden selektör alabiliyorsun. Gördüğün gibi.
Harika.
Ee, cihazın üzerine böyle gel istersen.
Hemen geldim.
Bakın kontrol butonu. Bunu normalde bir sürü yere bağlayabiliyoruz. Bu e, Ducati'de şu burayı çok e, uygun gördük. O yüzden buraya bağladık. E, üzerine bir kere bastığınızda düğmenin iki tane led olmasının sebebi, iki anahtar olmasının sebebi sağ ve sol e, sis lambası. E, bunun üzerine her bastığınızda mod değişiyor. Bakın şu an yüzde yüz yanıyor. Şu an çakar yapıyor. üç saniye basılı tuttuğunuzda, bıraktığınızda otomatikman orijinal haline dönüyor. dört saniye basılı tuttuğunuzda ise cihaz kendini otomatikman kapatıyor ve sisler hiçbir şekilde çalışmıyor. Cihaz olduğu gibi orijinal haline geçiyor motor. Geri dört saniye basılı tuttuğumuzda cihaz selamlamasını yaptıktan sonra tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Nerede kalmıştık? sıfır. Bak bir, iki, üç. Yeniden yüzde yüz ayarına geldi. Selektör attığımızda da yine ne aynı e, mod üzerinden devamını yapıyor.
Bir de şey çok güzel. Buradaki düğmelerin üstünde evet L E D var.
L E D var. Beyaz L E D var, ne olduğunu gösteriyor. İşte sis lambasında ne yandığını. Mesela o L E D'de herhangi bir ışık görmezsen bil ki sis lambana giden elektrikte bir sıkıntı var, çalışmıyor.
Harika. Her türlü motosiklete uyuyor. Yani scooter'la da gelse arkadaşlar yaptırabiliyor mu?
Hepsine zaten uyguluyoruz. İzmir'de birçok arkadaş tanıyor bizi. Bütün motosikletlere uygulama yapıyoruz zaten.
Ee, Murat abi, bu koruma demiri olmadan da böyle montaj gerçekleştirebiliyor muyuz?
Tabii ki, tabii ki. Her, her motosiklet için uygun olan sis lambamız var. Onları kullanıyoruz.
Şu an bu bizim motora taktığımız e, modelin fiyat aralığı ne kadardır montajıyla beraber?
Şu an normal ortalama sekiz yüz ile bin iki yüz lira arasında bu modelin e, fiyat aralığı var. Üste doğru çıkan bir yelpaze var. dört bin iki yüz liraya kadar sis lambası var elimizde.
Ürün ürün çeşitlerimiz mevcut.
Hepsi iki yıl garantili. Evet, evet.
Bayağı bir fazla ürünümüz var.
Evet, aynen.
E, dikkat etmem gereken bir şey yok herhalde değil mi abi? Bu kadar.
Hayır, güvenli bir şekilde istediğin gibi güzel günlerde kullanman temennisiyle.
Abi çok çok teşekkür ederim abi. Eline koluna sağlık.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ee, bu arada arkadaşlar stop far için de çakar modülleri mevcut. Ben şu anda yaptırmadım ama e, şu anki işçilikten inanılmaz memnunum. İnşallah ilerleyen günlerde geleceğim. E, onu da halledeceğim. İletişim bilgilerini de hemen şöyle manuel göstereyim size, bakın. Burada WhatsApp hatları var. İnstagram adresi, Facebook adresi. Buralardan ulaşabilirsiniz. Böyle bugün İzmir Güzelbahçe'deydik. Ha bu arada abi şehir dışından gelecek arkadaşlar olursa e, seni arayıp randevu mu alsınlar yoksa çat kapı gelsinler mi? Nasıl?
Randevu alırlarsa sevinirim. Görüyorsun bugünkü yoğunluğumu sen de gördün. Ee, kıt kanaat sana yetişebildim yani.
Evet, sağ olsun Murat abi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın, abone olmayı da unutmayın. Yorumlarda da bekliyorum görüşlerinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.